Markete gidersin ve markette.
Para bizim ekside. No, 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 no. Wait, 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 wait.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lanet olası repoda nasıl hızlı bir şekilde bölümleri bitirirsiniz, nasıl hızlı para kasarsınız ve itemler nedir, nasıl oynanır gibi bir sürü ipucu vereceğim. Sakin gel, sakin gel. Oğlum yer nerede? Heh. İlerlet, ilerlet, tamam. Tamam olur, burası tamam, tamam. Koy direkt. Hızlı hemen ilk bölümü bitirelim. Yaratıkla uğraşmadan. Markette ne almanız gerekiyor? Marketteki itemler ne işe yarıyor? Hepsini bir bir sizlere aktaracağız bugün.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben ve tatlış ekibim. Arkadaşlar sağ üstte görmüş olduğunuz gibi para birimi var. Bu eşyaları getirerek
Senin kafanı.
<laughs> bu eşyaları getirerek parayı ayarlıyorsunuz. Lakin kafamı koy içeri, kafamı koy içeri. <laughs> Koy. Koy.
La beni unuttun.
Ulan Allah belasını vermesin ya. Bir şey anlatıyordum. Parayı koyduktan sonra oranın yanında fazla durmayın. Ben size orada para birimlerini gösterecektim de olmadı. Her bölüm bitirdiğinizde markete gidersiniz. Arkadaşlar kimse bir şey almasın, önce göstereyim. Markete gidersiniz ve markette eksi mi?
Para bizim ekside ama.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu görmüş olduklarınız hepsi upgrade. Bunları özellikle almanız gerekiyor. Eğer toplu bir şekilde oynuyorsanız bunların bir kişinin kullanması daha sağlıklıdır. Upgrade'leri alabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz mine'lar, bunlar tabi biraz riskli kullanım. Yani bazı yaratıklar bunu aktif hale geldiğinde ayak vurup, yani daha doğrusu değdiğinde uçuyor, size doğru geliyor. Sıkıntılı biraz şeyler. Bu enerji kristali. Bununla silahlarınızı, işte kılıçlarınız falan bittiği zaman, kırıldığı zaman geminizde bir alan var. O alana taktığınızda onlar şarj oluyor. Biz her şeyi alıyoruz. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar drone, koruyucu drone'dur. Mesela değerli bir item aldı. Drone nerede oğlum? Değerli bir item mesela götüreceksiniz ama bunu tabi götürdüğünüz zaman sağa sola değdiğinde parası azalıyor. Bu drone'u aktif edip onu işaretlediğinizde bu drone size yardımcı oluyor, yani bir yere değmemesini sağlıyor. Siz de rahat bir şekilde götürebiliyorsunuz. Ama tabi yine de hızlı yaparsanız değiyor. Her şeyi alın arkadaşlar. Bas düğmeye kardeşim. İzin vermedi.
Eksi 1,5 milyon yazıyor mu?
Tamamdır.
Öldü mü? <laughs> Ya oğlum. Ya Mahmut, artık bıktım senden, yemin ediyorum bıktım senden. Şimdi kimse bir şey elemesin, onları da anlatayım. Arkadaşlar çoğu oyuncunun bilmediği bir şey var. Şu canımı tutayım da. Mesela mayını elinize aldığınız zaman bırakamıyorsunuz ya da bunu sırtını taşımak istiyorsunuz. Bunu tuttuğunuz zaman 1'i 2 ya da 3'e bastığınızda envanterinizin o sırasına gelir. Bunlar zaten bizim upgrade'lerimiz. Staminamızı güçlendiriyoruz. Ya ama bak, canımızı güçlendiriyoruz. Hop, stamina. Can nerede? Bak güzel kardeşim. Hop, tamamdır. Gayet güzel. Hemen kristal bahsetmiştim. Kristal bu işe yarıyor. Buraya geliyor. Bu kristali içerisi. Kılıcınız falan kırıldığı zaman buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. Burada kılıç, tabanca. Burada şarj ediyorsunuz. Hop. Devam. Şunu alayım hemen. Şunu da alayım hatta yanıma. Bir kişi her zaman arabayı kullansın. Eyvallah abi, çok sağ ol, teşekkür ederim. Oh. Bir kişi her zaman arabayı kullansın. Cam gibi ürünler çok hassastır. Ama arabanın yanına geldiğinde lak diye bırakın. Yani böyle götürüp değdirmeyin. Direkt bırakın. Kırılmıyor hiçbir şekilde. Vazo, şart. Direkt bıraktığınızda kırılmıyor. Çok güzel. Onu götür Mahmut. Şurada bir şarap var. Az daha Allah'a kavuşuyor ürün. Yavaş, sakin. Canavar spamlandı mı? Ya Allah belanı vermesin seni gibi oyunun ya. Ha, şu şeyde de bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz palyaço burnuna dokunduğunuz zaman canlanıyor. Ona dokunmayın. Yani dokunduğunuzda korkmayın, bırakmayın yani. Yeni başlayanlar için bir tüyo olsun onlar. Benim atladığım bir konu varsa arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtin siz de. Böylelikle herkes birbirine yardımcı olsun. Biz de zaten çok eski bir oyuncu değiliz. Tamam. Kaç oldu araba? Araba 12.000 olmuştur ya. Araba kaç?
Araba kaç para? Dur. Dur dikkat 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 dikkat.
Aa, bir dakika bir dakika.
Dur bekle. Bırak. Tamam. Bir şey atın buna da bu gitsin, biri koysun bunu. Tamam onu al direkt sen götür. Hadi. Götür. Ver gel. Taktik uğraşmaya gerek yok. Allah be Eren o nasıl gidiş lan? Eren mesela dur. Arkadaşlar bu görmüş... Bekle bir dakika. Bu görmüş olduğunuz bir dakika. Bir dakika lütfen. Bir dakika lütfen. Bir dakika. Eren'cim. Bir dakika canım. Bu görmüş olduğunuz 11K para. Ben bunu alıyorum. Hemen bunu işaretliyorum. Dur. İşaretledim bıraktım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz drone bu sefer benimle birlikte bunu taşıyacak. Böylelikle güvenli bir şekilde hasar vermeden götürebileceğiz. Bunun özelliği o yani.
Parça item lazım, o yetmiyor.
Yetmiyor mu? Tamam bir Eren Adil. Ne oluyor lan?
Küçük parça bir item lazım.
Şu parçayı tamam mı? Gel şunu al. Bu da büyük aslında ama. Al bunu al, bir şey olmaz ya. Beyler, beyler. Misafirimiz var.
Buraya gel. Bekle, buraya ben bomba kurdum dur.
Yaratığı gördüğünüz zaman konuşmayın.
Bombaya çekelim. Geçtim bana. Buraya gel. Gel bana. Gel. Gel.
<laughs> Tamam. Kaldır vur, kaldır vur, kaldır vur. Lan gelin gelin, tek başıma olmuyor. Gücüm yok. O arada siz götürün onları. Tamam ben de. Hatta bakta bile kaldı büyük ihtimalle. Bu ben de, ben bunu burada tutuyorum. <laughs> Siz gidin şey yapın. Götürün. Ya abi hala nereye gidiyorsun ya? Hayır hayır hayır. Tamam ikinci yere gidelim. Mine dikkat, mine dikkat, mine dikkat. İkinci kapıyı hemen açıyorum hemen. Tabla haritayı açıyorsunuz arkadaşlar. O ne oldu? Öldü mü? O da öldü. Ama Mahmut da öldü.
Tablo haritayı açıyorsunuz. Burada soru işareti yerler var. Orada birinde. Burada zaten ses veriyor. Yani dıt dıt diye. İkinci yerimiz burada. İlk yerde olduktan sonra ikinci yerde oluyorsunuz. Eğer bir arkadaşınız öldüyse, örneğin Mahmut, gel buraya. Onu bu alana koyun. Zaten göz yeşil olacak. Hop, yeşil oldu. Ha, bir ürünü mesela sağa sola çevirmek istiyorsanız tıklayın. Böylelikle sağa sola, yani mouse'un sağ kliğiyle basılı tutarak mouse'u hareket ettirdiğinizde zaten anlarsınız, kavrarsınız. 9000 o. Yaratığı öldürdük arkadaşlar. Yaratığı öldürdüğünüzde yaratığın içinden cevher çıkar. Örneğin şu cevher olduğu gibi. Yaratığın büyüklüğüne göre cevherin de fiyatı şeydir. 6500. Bu kendisi hassastır. Şimdi drone'umuzu alalım. Şurası. Benim ekip büyük ihtimalle öldü. Şunu bir götürelim. Hadi güzel kardeşim. Upgrade'ler çok kötü geldi iki turdan ya. Bekle.
Gücü bitiyor mesela arkadaşlar. Sizlere onun gücünü nasıl dolduracağınızı anlatacağım. Ve benim baş bekçilerim bunlar. Şerefsizler benim ömrüm lan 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 lan. Oğlum sal, paramız yok. Sal, fakiriz. Fakiriz. Hop hop hop. Abi sesini geçeyim şuna. Şuraya evet. Hop bunu getirdik. Seni alayım kardeşim. Lan, lan, dur, pardon. Hemen seni şuna ayırıyorum. Bekle canım, ben de geleyim. Niye tek bu? Evet, evet. Yani bu durum sizin bildiğiniz cevheriniz ya.
Tamam, drone'um gel buraya. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mahmut'u içine koyduk. Ve dur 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 dur. Ölmüyor yine. Mahmut doğdu şimdi. Evet Mahmut bekle bekle. Arkanı dön. Arkanı dön. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Mahmut'un can barı gözüküyor. Ben eğer arkası dönükken can barına sol klik basarsam kendi canımdan verip ona can basıyorum.
Tüm her şeyi bitirdik. Görevleri bitirdik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi taba bastığınızda haritanın şeyi var. Gözüküyor haritada nereye gideceğiniz. Oraya doğru koşarak. Oha! Yetenek desem var adamda. Çay içiyorum durum vallahi cücemici dinlemem. Çay içemedim çay. Çaya da mı saygınız yok? A. Tamam. Bas Mahmut gidelim. Tüfekleri aldığım zaman ben size bakın yapacağım. Mahmut ölme. Bizim ağzı nerede bu arada? Ben videoyu da aldım. <laughs> Büyük ihtimalle Adigil de öldü.
Onlar öldü ya, ikisi de öldü.
Videoyu da aldığım için. Evet, bunun canı görmüş olduğunuz gibi az. Bu alana getirdiğim zaman hop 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 doluyor. Ama dolduğunda da enerji kristali harcıyor. Yani o enerji kristali önemli. Silahınız, tabancanız, cartınız, cürtünüz, her şeyiniz buradan getirip böyle koyup dolduracaksınız. Öğrendin mi Mahmut?
Ben biliyordum zaten.
<laughs> Acaba kim öğretti sana şerefsiz? Kapat kapat story'yi kapat. Doğdun.
Zolt'un yeni map'e çıkıyorum diye bakıyordum da.
Açıksın da oynayalım azıcık onu. Hemen upgrade'lerimizi alalım. Tüm her şeyi at gitsin.
Tabanca mabanca yok mu?
Hatta oğlum arabayı niye götürüyorsun? Arabanın içinde koşaydık da arabayla birlikte koşaydık ya. Niye yürütüyorsun bizi?
Aha!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hard rap mi burası ya? Ona göre ben rap yapacağım.
Hard yapıyorum.
Pardon abi. GTA 5 5'e mi oynuyorsun ya? At şunu abicim.
Ben bir tane şey stamina kullansam.
Hayır.
O zaman ben koymuyorum. Sen kendin doldur araba.
<laughs> Ya bu olan dayaklık ya. Git tabanca al, araba al kendine al. Al market senin. Cebine parayı koydum.
Bu araba?
Onu da alalım. Onu da alalım. Ha bunu da al. Al abicim al. Al bas. Bas kardeşim bas ya, canın sağ olsun. Yani biz çok emek sarf ettiğimiz için arkadaşlar paramız bu kadar fazla. Hepsi Eren Arkan sayesinde.
Evet, canlarınızı kullanın arkadaşlar. Aa, şey anlatacaktım. Hangisini işe yarıyor ama artık geçti yani.
Bak Osman'ın canı bir ama hala Instagram'a baktığı için can doldurmuyor.
Evet. Hayda. Başlayalım.
Pardon.
Dur bir dahaki silah falan gelecek ya.
Biraz kuru fasulyeyi çok yemişim, pardon. Oğlum küçük araba.
Şu canı alsana, nereye gidiyor?
İki tane küçük arabamız, iki tane büyük arabamız var.
Bak bak, arabayı şey yapabiliyorsunuz.
Canı al canı.
Aldığınızda 3'e koyabiliyorsunuz küçük arabaları.
Bak herkes birer tane araba alsan.
Canı kullanacağım mı?
Bir canım var lan kullan.
Biz de sana veriyoruz. Ha size şey öğretmenim arkadaşlar. Q özelliğinizi kullanın. Canavar geldiğinde bir yere ve Q'ya basın. Q'ya bastığınızda yani kıpırdayamıyorsunuz. Ha, Q'dan çıkmak için bir de Q'ya basın da W'ye bastığınız zaman çıkabilirsiniz. İki jump özelliğimi aldım.
Bekle, yardım edeyim, yardım edeyim, yardım edeyim. Ya kaldır, kaldır, kaldır.
Ha, ben bir keşif atayım. Kılıcımız falan filan yok değil mi? Hiçbir şey yoktu markette. Böyle uzak kaldıkları için. İki. Boş çıktı. Ne özelliğimiz varmış? Tamam, canımız U7 stamina güzel. Ekstra jump var. Maaşımız var. Tamam. Saygılar, hürmetler. Hemen şimdi ben müzik yanına geçeyim mi? Arkadaşlar misafirlerimiz var. Ekip misafirlerimiz var.
Bir saniye.
Kaç para o? Dur o düşer. Oğlum düşer lan. Tut. Bekle bekle bekle. Bekle bir dakika, bekle bir dakika bekle. Ne oldu lan? Niye öyle bir şey yaptı? İnternet mi gitti? Sesim geliyor mu?
Ben bir daha Evet.
Geliyor.
Oyunun...
Oyun düştü.
Oyun internet hatası verdi.
Demek ki bu videoyu çekmememiz gerekiyor. Minecraft'ın açalım.
Ya şaka mı bu ya? Ya hata verdi ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Biz kendi aramızda oynayalım. Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki bölümde sizlere daha iyi bilgiler vereceğim. Lakin tabii video tutulursa, tutulmazsa yapacak bir şey yok yani. Ve o para nasıl yapıldığını da sizlere bir ara bir şekilde anlatacağım. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Abone olup like atmayan varsa.